Merhaba değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bu yeni videomuzda işte son dönemin güncel haberlerinden olan e, otomobil piyasası alt üst, e, bununla ilgili e, bir paylaşımda bulunacağız. Hem güncel haberler olacak hem de bu otomobil piyasasının neden alt üst olduğu ile ilgili bilgi aktarmaya çalışacağız. Umarım herkes için faydalı olur.
Evet, hoş geldiniz tekrar. Otomobil piyasası alt üst derken <laughs> aslında e, iyi bir gelişme oldu. Ülkemize e, Çinli firmadan, B Y D'den bir yatırım e, anlaşması imzalandı. Bununla alakalı olarak işte otomobil piyasasının daha da geri gelebileceği öngörüsü bize belirtti. Bunu da sizinle e, fikirlerimizi paylaşmak istiyoruz. E, şu an aslında B Y D bir imza, B Y D ile ilgili bir imzalar atıldı. Bugün de bakan tekrar bir açıklama yaptı. Farklı bir e, markanın daha gelebileceğini belirttiler. E, zaten İtalyan menşeli ve e, Çin firması olan S V N Motor da B Y D gibi Türk ülkemizde yatırım yapmayı planladığını açıkladı.
Evet, orada da bir gelişme var. Yaklaşık o kapasiteleri aslında söyleyebilirim.
Kapasiteler elli bin adet aslında S V N için.
Ee, B Y D'de galiba yüz elli bin.
B Y D'de yüz elli bin.
yüz elli bin yani yıllık bayağı aslında
Yani yüzde yirmisine tekabül ediyor. bir milyonluk bir piyasada yüzde yirmisini domine edecekleri öngörülüyor.
piyasada evet, bayağı ciddi bir rakam. Bayağı ciddi bir.
Ben aslında bu iki yüz binde kalacaklarını düşünmüyorum.
<laughs> Evet, yani orada esasında gerçekten bayağı piyasa anlamında e, domine edecek ve diğer markalara da yani şimdi burada zaten bir de biliyorsunuz vergisel anlamda da bir avantaj sağlandı. Ve bu yatırım, evet,
Yatırım teşvik vergisiyle beraber Çin'e uygulanan ekstra kırk artı yüzde onluk, yani totalde yüzde ellilik bir vergiden muaf bir hale bürünecek.
aslında burada ne olacak? Bir kere sıfır üretim yapan, yani sıfır üreticiler, yani sıfırdan farklı markalar üretim yaptıklarında biliyorsunuz buradaki e, B Y'lerin sunduğu hani otomobillerin fiyatları yaklaşık işte milyon T L seviyelere geliyor değil mi? Yani hatırlamıyorsam.
Yani giriş segmentindeki araçlar sekiz yüz bin T L'ler falan konuşuluyor.
Yani bu bu gerçekten e, diğer elektrikli S U V modellerde de bayağı bir fiyat rekabetine neden olup aşağı gelmesine neden olacak.
Tabii tüket-, tüketici için, e, olumlu gelişmeler aslında.
Evet.
Ve daha rekabetçi bir ortam bizi bekliyor. E, rekabetin olduğu yerde fiyat avantajı da dolayısıyla, e, olacaktır. Biz de hani bunun öngörüsünde bulunaraktan işte şu an otomobil yatırım yapacak ya da yatırım artık, otomobil artık yatırıma dönüştü. E, otomobil alacak insanların, e, yatırım amaçlı almamaları gerektiğini Öngörülerimizi de burada size anlatmaya çalışıyoruz.
Aslında bunu destekleyen bir nokta daha var. Onu da sana şey yapayım. En son aldığım bir istatistik var. Burada tabii değerli izleyicilerimizle paylaşalım. Yani özellikle on yaş grubuna kadar, on yaşa kadar olan otomobillerin satışı şu anda daha yüksek. Yani en son istatistik verilerde bu da aslında tüketicinin bilinçli hareket ettiğini gösteriyor. Yani biraz daha sıfıra yönelmeyip biraz daha belki tabii biraz ekonomik koşulların da etkisi var ama daha üç yaş, beş yaş, altı yaş, on yaşa kadar olan araçlara yöneldiğini, işte burada tabii kredi koşullarının da hani elverişsiz olması, işte gerekse tabii bütçelerin de belki ona uygun olması bu nedenle şu anda tüketicilerde böyle bir talep de oluştu.
Yani birçok birçok bunun bunun birçok sebebi var. Ülkemizde otomobil kolay ulaşılabilir bir araç değil maalesef. İnsanlar zor kazanıyor. E, yılların birikimiyle bir şeyler almak istiyorlar.
Evet.
Sıfır araçlar çok pahalı. İşte şu an bu piyasanın düşüşünü öngören insanlar da e, ellerinden bu araçları çıkartmak istiyorlar. Biraz daha uygun fiyatlı verdikleri için e, fiyat fayda anlamında dediğin gibi bu e, baremdeki araçlar daha fazla satılıyor. Özellikle premium böyle bir buçuk iki milyon bandı, iki buçuk üç milyon bandındaki araçların satışları şu an e, çok düşük seyirde. İnsanlar e, ihtiyacı doğrultusunda işini görecek kadar olan biraz da e, normal satış fiyatından uygun olan araçlara yöneliyor.
Yani daha aslında şöyle aslında diyebiliriz değil mi buna? Ya işte bir yatırım yaptı üç dört senelik, beş senelik araç. Yani ileride sattığım zaman en azından zarar etmeyeyim kafasıyla hareket ediyor galiba şu anda.
E, elbette yani şu an fiyat avantajı olan aracı alıp e, araç piyasaları yüzde onluk geri bile gelse en azından aldığım paradan satarım, bir değer kaybına uğramam diyerek ikinci ele e, yöneliyor.
Hı. Evet, evet.
Aslında eskiden de böyleydi. Sıfır araç aldığınızda bayiden çıkardığınız zaman yüzde on eksi.
Evet. Ya aslında şöyle bir şey, biraz bu e, piyasaların biliyorsun hani normal işleyişi bu pandemi dönemiyle başlayan işte bu e, düşük kredilerin de kışkırtmasıyla biliyorsun otomobil fiyatları bir jet hızıyla yukarı çıktı işte.
Bir de
Bir de burada <laughs> aslında ticaret ahlakına uyma, uymayan e, hareketler, işte galericilerin uygulaması sonucunda bir anda e, araba yatırım aracı haline geldi ki aslında bir e, araba bir ihtiyaçtır.
evet,
Yani yatırım aracı olarak düşünülemez. Asla öyle bir şey olamaz yani. E, ama öyle bir hale geldi ki insanlar yatırım aracı haline e, geldi, ona göre davranmaya başladılar.
biz bile ot- ot- otomobil yatırımı diye artık konuşuyoruz.
Ama artık bunun <laughs> artık değil yani.
O kadar şey oldu ki.
Evet, evet. Yani şu anda e, bu, bu ezberlerimizden, bu ezberlerimizden kurtulun artık çünkü tamamen piyasa farklı bir noktaya başladı.
Olması gerektiği pozisyona geldi aslında.
Yani bunu da özellikle altını çiziyoruz ki e, kesinlikle siz hani otomobil gerek almayı düşünüyorsanız da belki biraz şu anda beklemeli de sıfır almayı düşünüyorsanız yani tabii ki.
Evet, ihtiyaç ihtiyaç doğrultusunda beklemeniz. Çünkü birçok fırsat kapısı doğacak. E, fabrika kurulmasa dahi yatırım teşvik belgesiyle beraber E, fabrikanın kurulmasını beklemeden ithal ettikleri araçlara bile bu vergi muafiyeti uygulanacak. E,
Bu çok önemli nokta. Yani işte e, eğer hızlı bir şekilde B Y D e, araçlarını Türk piyasasına sokarsa, yani o şimdi tamam ha işte işte e, yani <laughs> bu gerçekten e, dediğim gibi aslında tüketici açısından bu iyi bir haber.
şu an yoldalarmış.
Yani umarım şimdi <laughs> devletimiz tekrar buna da ek bir vergi düşünmez. Biz de daha uygun ulaşılabilir fiyatlardan e, daha konforlu, e, güvenli araçlar alabiliriz tabii ki.
Daha güvenilir.
Şimdi tüketici olarak bizim isteğimiz ne olabilir? Tabii ki daha uygun fiyata, daha kaliteli ürünler alabilmek. Yani her anlamda. Dolayısıyla şu anda da bu gerçekten bu kapıyı açmış ve gerçekten otomobil piyasasında ha, gel, harbiden <laughs> alt üst etmiş bir durum oluşuyor yani fiyat anlamında.
Aslında olması gerektiği yere geliyor. Benim hani düşüncem o.
Evet.
Bir laptop, bir televizyon, bir telefon eskidikçe nasıl değer kaybediyorsa e, aracın kaybetmesi gayet normal.
Evet. Yani sonuçta aslında o mantıkla düşünmek çok doğru. Ee, sadece dediğim gibi son birkaç senede bu algı bir kere bozulmuştu. Şimdi tekrar belki eski normallere dönmüş oluyoruz.
Evet.
Bu anlamda aslında işte bu güzel haberi de değerli izleyicilerimizle, takipçilerimizle paylaşmak istedik. Ee, umarım da hani içerik anlamında size de yararlı olmuştur ve hani bu alım, araba alım satım kararlarınızda siz de buradaki şeyden bilgiden
En azından piyasanın gidişatıyla ilgili bir öngörü kafanıza belirmiş olur. Siz de hani aracınız varsa satmayı düşünüyorsanız veyahut da yatırım aracı amacıyla aldıysanız e, bir zarar kes ya da stop loss gibi tabirlerle bunları uygulayabilirsiniz.
evet kullanılabilir.
Veya daha fazla zarar etmeden e, nakite geçip farklı yatırım araçlarında değerlendirebilirsiniz. Çünkü e, rekabet çok ciddi anlamda kızışacak.
Yani tabii gerçi şöyle bir şey var. Hani araçlar bizde biliyorsun hani dolar euro bazında oldukları için e, bir kur hareketinde yine esasında şu anda e, zararda gibi görünen e, araba sahipleri yine kâra geçip üstüne de koyabilirler.
T L bazlı ama yani yine dolar bazlı yine zarar.
Ama yani evet T L bazlı tabii. Yani T L bazlı tabii ki bu söylediğim. Ha, dolar bazında tabii yani bir şekilde e, fiyat rekabeti arttıkça dolar bazında da geri gelmiş oluyor esas.
Yani devalüasyon beklentisi olduğu için bunu söylüyorsun. Ancak e, sıfır, sıfır araçlardaki o kur atağı veyahut da kurun artması ikinci ellere o kadar yansımayabilir.
Yani tabii bunun ne zaman olacağını da bilemiyoruz. Yani tabii o zaman ekonominin koşulları çok çok önemli. Hani bunun yani şimdi kurdaki hareketin ne zaman olacağı, o anki global koşullar, e, işte global bir durgunluk bekleniyor yani dünya genelinde. Ha, bu nasıl tezahür eder? Yani buna işte gelişmiş ülkeler işte yine parasal genişlemeyle hızlı bir şekilde cevap verip e, o gidişata engel mi olurlar? Hani orada nasıl bir aksiyon alırlar? Hani bunu gerçekten yaşayıp göreceğiz. Ama hani net olan bir şey var tabii ki. Bir üretici gelmiş buraya işte çok E, rekabetçi fiyatlar sunabiliyor. İşte Çin malum zaten dünyanın fabrikası durumunda. E, bu durumda yani fiyatları bir şekilde regüle edecek, yani aşağı doğru çekecek gibi gözüküyor.
Evet.
Yani o net olan o sanki yani.
Çin'de çünkü bir de iştah, iştahı kabartmış bir şekilde gidiyor. Çin'de de ciddi anlamda sıkıntılar var ekonomik olarak. Ve Çin'de bankalar batıyor. O
Evet, bunlar aslında şeye çok yansımıyor medyaya. Ee, yani e, insanların gözüne pek sokulmuyor yani. Çin'deki biz tabii artık yabancı kaynaklardan da takip ediyoruz bunları. Böyle bazen çok kıyıda köşede oluyor böyle bilgiler. Ee, maalesef tabii belki dünyada işte çok da panik yaratılmak, ya dünyada çok da panik yaratılmak istenmiyor bence.
saklanıyor, saklanıyor aslında.
Biraz da bunun sebebi bu. Ee, ama e, evet yani bütün dünya ekonomilerinde öyle ya da böyle tabii sıkıntılar var. Yani her ülkenin de kendine özgü sıkıntılar olabiliyor. Dolayısıyla da e, onlar da kendi çözümlerini üretiyorlar. Yani dediğim gibi e, Çin'de de evet bankalar işte genelde onu şöyle söylüyorlar ama diyorlar ki işte şu kadar banka zor durumdaydı. İşte bir tane büyük bankaya devredildi. <laughs> Yani bunu iflas patak olarak söylemiyorlar. Daha yumuşak bir versiyonda kibarca.
Kibarca, kibarca.
E, yani e, sistem sonuçta bir banka büyük bankaya da devretseniz o büyük banka o zararda olan bankaların aktiflerini zararlı pozisyonda oluyor ve buna da e, nedir? Devletin sermaye koyması gerekiyor. Aslında bu da kendi içinde bir parasal genişleme yapıyor. Yani. Bunun başka bir yolu yok çünkü. Zararı nasıl çözebilirsiniz? Bir şekilde e, sermaye koyup e, faaliyetin devamını sağlayarak. Olay bu aslında. Çok basitçesi ama yani işte e, global koşullarda artık e, belki devletler de e, bazı şeyleri dediğim gibi çok fazla şey yapmıyorlar. Böyle haberleri çok insanların gözüne şu anda sokulmak istenmiyor. E tabii biz de burada sıradan vatandaşlarız sonuçta. Herkes gibi. Yani ama önemli olacak şeyleri biz mümkün olduğu kadar yakalayıp sizlerin önüne sunuyoruz ki herkes pozisyonunu ona göre belirlesin.
Evet.
Sonuçta biz burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama görebildiğimiz uyarılara kendi fikirlerimizi sunmuş oluyoruz. Dolayısıyla siz de ona göre kendiniz için en iyi olanı yapacaksınız. Buna eminiz.
Evet, otomobil piyasasını anlatmaya çalıştık. Gelecekte bizi neler beklediğiyle alakalı. Umarım faydalı olabilmişizdir. Bizi izlemeye devam edin. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bizi takipte kalın. Beğenin videolarımızı. Geniş halk kitlelerine ulaşalım. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.